Değerli halklarımız, özellikle de günlerdir yaşam hakkını savunan, nöbetler tutan değerli yaşam hakkı savunucuları, hayvanseverler. Ben sözümü daha çok sizlere söyleyeceğim. Çünkü saraydan talimat almış, aklını ve vicdanını esir etmiş olanlara artık diyecek sözümüz kalmadı. Günlerdir tartışıyoruz, söylüyoruz, anlatıyoruz ancak işin rengi belli oldu. Bir kamuoyu araştırması yapıldı biliyorsunuz. Toplumun yüzde seksen beşi bu kanunun karşısında. Ben o yüzde on beşe belki bazı manipülasyonlara gelmişlerdir diye birkaç şey söylemek istiyorum. Bakın, çocukların yaşam hakkını savunuyoruz diyorlar ama MESEM'lerde onlarca çocuk hayatını kaybediyor. Tamamen güvencesiz ortamlarda, hiçbir güvenliğin alınmadığı ortamlarda tamamen iş gücü sömürülen çocuklar bu ülkede katlediliyor. Bu ülkede kadınlar her gün en az beş altı kadın, bazen sekiz kadın katlediliyor erkek şiddeti tarafından. Ve iki bin yirmi üçte en az dört yüz üç kadın, A K P'li yıllarda sekiz binden fazla kadın katledildi. İşçiler iş cinayetlerinde katlediliyorlar. iki bin yirmi dördün ilk altı ayında sekiz yüz yetmiş sekiz işçi, A K P'li yıllarda otuz iki bin işçi hayatını iş cinayetlerinde taammüden öldürülerek kaybettiler. Yani her gün en az beş altı işçi hayatını kaybediyor. Kadın katillerini, çocuk katillerini, işçi katillerini toplamayanlar, bilerek, isteyerek toplamayanlar, onları ortaya salanlar tamamen masum olan hayvanları toplamaktan bahsediyorlar. İnsanları yıllarca uyuttular. Yıllarca uyuttular ama şu an insanlar açlıktan uyuyamıyorlar. Açlıktan uyuyamayan insanları da mı toplayacaksınız? Gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi peki biz böyle gerçekten kafa yormaya çalışıyoruz. Toplumun yüzde seksen beşi bu yasaya karşıyken neden ısrar ediliyor? Neden ısrarla bu yasa geçirilmeye çalışılıyor? Çünkü o kadar alıştılar ki toplumu kutuplaştırmaya, kutuplaştırmalar üzerinden yönetmeye, olmadı katletmeye, katliamcıları kışkırtmaya ve ortalığı ortalığa salmaya o kadar alıştılar ki bu şekilde yönetebileceklerini ve böyle devam edebileceklerini düşünüyorlar ama çok yanılıyorlar. Bakın, ben bir örnek vermek istiyorum. Hani hayvanların canı bizim kadar, insanlarınki kadar değerli değil ya, öyle görüyorlar ya.
O çok kınadığınız, sürekli aslında ticari anlaşma yaptığınız ve Filistin halkını katleden o Siyonist İsrail de Filistinliler için maymunumsu diyor ve onları katlederken bu kavram üzerinden hayvana benzeterek o katliamları meşrulaştırmaya çalışıyor. Aynı zihniyettesiniz. Hiçbir farkınız yok o zihniyetten. Maymunumsu diyerek orada Filistin halkını katletmeye çalışanlarla nasıl benzerlikleriniz var? İşte hayvanları katletme hakkı görenler, onların yaşam hakkını elinden alma hakkı görenler yarın öbür gün kimleri katlederler diye düşünüyoruz. Yaşam hakkımız yok değerli halklarımız. Sadece sokakta yaşayan hayvanların değil, bu ülkede hiç kimsenin yaşam hakkı yok. Eğer bu yasa geçerse, ki büyük olasılıkla işin rengi belli oldu, geçecek, uygulanamayacak. Bunu çok açık bir şekilde buradan ifade etmek istiyorum. Bakın belediyeyle şimdi ne yapıyorlar? Gündemde saptırıyorlar yanı sıra bu yasa üzerinden. İnsanların bir öfkesi var. Sürekli öfkeli bir halde. Çünkü geçinemiyor, yaşayamıyor, bir gelecek kaygısı var. Bu öfkeyi farklı noktalara yöneltmeye çalışıyorlar ve gerçekten tamamen masum olan, bilinci olmayan o hayvanlara yöneltiyorlar. Daha bu yasa daha görüşülürken pek çok vaka oldu. Bunlar anlatıldı. Urfa'da sokakta uyuyan bir köpek katledildi. Bursa'da hayvanları besleyen insanlar, kadınlar darp edildi. Bu öfkeyi bu şekilde yönelterek kendinizden uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz ama bu çabalar boşuna, nafile çabalar bunlar. Çünkü vicdanlar ölmedi ama bu iktidarın sonu çoktan geldi. Bu iktidarın sonu çoktan geldiği için sadece uzatmalara oynamak için böyle yasalarla insanların öfkesini insanların öfkesini farklı noktalara yöneltmeye çalışıyorlar. Ben buradan tekrar bütün canseverlere, yaşam hakkı savunucularına seslenmek istiyorum. Bu yasa geçse de sakın umutsuzluğa kapılmayın. Vicdanınıza ve dayanışmanıza güvenin. Bize güvenin. Biz varız ve yaşam hakkını sonuna kadar savunacağız. Bir adım geri atmayacağız. Bir tek sokak hayvanının dahi katledilmesine izin vermeyeceğiz. Gerekirse sokak sokak örgütleneceğiz ve bu katliamın önüne geçeceğiz.
Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde ikinci konuşmacı Muğla Milletvekili Metin Ergun. Buyurun.
Görüşülmekte olan teklifin on ikinci maddesi üzerinde İYİ Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Muhterem milletvekilleri, bu teklif son derece yüksek toplumsal gerilim yaratan bir teklif olarak karşımızda durmaktadır. Hal böyle olmasına rağmen teklifin müzakereleri herkese açık ve tarafların birbirini dinleyip uzlaşı sağladıkları olgun bir tartışma ortamında gerçekleşmemiştir. Dayatmacı bir anlayışla kaleme alınmış ve dayatmacı bir anlayışla komisyondan geçirilmiştir. Teklif metni baştan sona bilimsel dayanağı olmayan, verilerle desteklenmeyen gerekçelerle temellendirilmeye çalışılmıştır. İktidar her zaman yaptığı gibi yine farklı görüşlere kulaklarını tıkamış ve sayısal üstünlüğüne güvenerek kendi anlayışını zorla kabul ettirme yolunu seçmiştir. Bu yasa teklifi uzmanların görüş ve önerileri alınmadan sadece sokak hayvanı karşıtlarının asılsız iddiaları, iddiaları doğrultusunda hazırlanmış gayri adil, gayri vicdani, gayri insani bir tekliftir. Aslında çözüm oldukça basit idi. Fakat iktidar bu durumu yine bir kutuplaşma atmosferi yaratmak ve toplumsal karşıtlıkları beslemek için kullanmıştır. Kutuplaşma ve gerilimden siyasi avantaj sağlamak isteyen iktidar bu problemin çözümü, çözümünü zorlaştırmaya başlamıştır. Elbette bizim önceliğimiz insanı yaşatmaktır. Lakin insanı yaşatırken diğer canlıları toplu şekilde öldürmek bir çözüm değildir, olamaz da. Muhterem milletvekilleri, bu teklif iktidarın yıllardır görmezden geldiği, çözmek için hiçbir adım atmadığı ve giderek kangren halini almış bir sorunla ilgilidir. Kabul etmek gerekir ki sayısı yıllardan bu yana katlanarak artan ve çeşitli problemlere sebep olan sahipsiz sokak hayvanları meselesi ülkemizin ciddi bir sorunu haline gelmiştir. Lakin iktidar her konuda olduğu gibi yeni bir problem, yeni bir gerilim yaratmadan problemi çözme yolunu tercih etmemiştir. Hayvan popülasyonunu toplu katliam yapmadan azaltmayı ve sokakları herkes için güvenli hale getirmeyi bir seçenek olarak dahi sunmamıştır. Bu konuda Dünya Hayvan Sağlığı Örgütü hayvan nüfusunun kontrol altına alınması için kısırlaştırmayı, hayvan sahiplerinin eğitilmesini ve mikroçip uygulamasını en geçerli yöntem olarak kabul etmiştir. Yani herkesin kabul edebileceği en makul çözüm şudur. Öncelikle saldırgan hale gelmiş köpekler tespit edilerek rehabilite edilebilecekleri merkezlere alınmalıdır. Ardından derhal kısırlaştırılmalı ve rehabilite edilmelidir. Sokak hayvanlarının ömrü kısa olduğundan dolayı birkaç yıl içinde bu hayvan popülasyonu zaten doğal olarak azalacaktır. Diğer yandan saldır, saldırganlık göstermeyen sokak hayvanları ise sadece kısırlaştırılmalı ve bulaşıcı hastalıkların yayılma riskine karşı aşılanmalıdır. Hayvanlara da müreffeh bir yaşam sunmak ve elim hadiselerin tekrarlanmasını önlemek bizim sorumluluğumuzdadır. Biz yaratılanı, yaratandan ötürü seven bir medeniyetin anlayışına sahibiz. Bu teklif mevcut haliyle ne medeniyet tasavvurumuzla ne de kültürel kodlarımızla bağdaşmamaktadır. Türk milleti olarak bize yakışan öldürmek değil, müreffeh bir şekilde yaşatmaktır. Bu sebeplerle teklifin behemahal geri çekilmesi ve beş bin yüz doksan, beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanunun etkili bir şekilde uygulanarak sokak hayvanı nüfusunun insani ve bilimsel yöntemlerle kontrol altına alınması gerekmektedir. Dolayısıyla İYİ Parti olarak ne medeniyet anlayışımızla ne insani ve kültürel değerlerimizle bağdaşmayan bu teklifi desteklememiz mümkün değildir. Bu duygu ve düşüncelerle konuşmama son veriyorum.
Sayın Tanal buyurun.
Teşekkür ederim değerli başkanım. Şimdi bu masalarımızın üzerine konulan bir ekran var. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Konuştuğumuz dil Türkçe. Bakıyorsunuz şurada ekranda floor diyor. Bu floor ne anlama geliyor? Ve orada birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat. Yani meclisin Allah rızası için yapmış olduğunuz bu sistemde flor nedir? Türkçe midir, Arapça mıdır, Kürtçe midir, Fransızca mıdır? Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat yazılmış. Bu hangi işte kullanılacak? Yani burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkileri meclisi bir bilgilendirsin. Yazık günahtır. Yani bu programa niçin verildi? Bu hangi işe yarıyor? Bu gerçekten kamu kaynakları nasıl israf ettiğinin bir göstergesi şimdi.
Peki, teşekkür ederim. Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde üçüncü konuşmacı İzmir Milletvekili Sayın Mustafa Bilici. Buyurun Sayın.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun teklifinin on ikinci maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, ülkemizde uzun yıllardır artarak süregelen başıboş köpeklerin ana unsurunu oluşturduğu bir sokak hayvanı sorunu bulunmaktadır. iki bin dört yılında çıkarılan beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu geçen yirmi yıla rağmen etkili bir şekilde uygulamaya konulamamıştır. Ne merkezi yönetim ne de yerel yönetimler yıllar geçmesine rağmen kanunun getirdiği yükümlülükleri yerine getirmemiş, iktidar gerekli denetim mekanizmalarını tesis edemedik diyerek bu durumu itiraf etmiştir. Bugün getirilen düzenleme de tıpkı yirmi yıl önceki kanun gibi içinde birçok boşluk barındırmakta ve sorunu çözmekten ziyade yeni sorunlar yaratmaya uygun hükümler ihtiva etmektedir. Bugüne kadar yaşanılan olumsuz vakaların sorumlusunu yerel yönetimler olarak belirlemek adil bir yaklaşım olmadığı gibi bundan sonra yaşanacak olayların sorumluluğunu peşinen yerel yönetimlere yüklemek de adil değildir. İktidar sokak hayvanları hususunda sorumluluk almaktan kaçınmamalı, yerel yönetimler ile koordineli olarak üzerine düşeni yapmalıdır. Değerli arkadaşlar, başıboş köpek sorunu bir günde ortaya çıkmamış ve bir günde çözüme kavuşmayacaktır. Sokaktan alınan her köpeğin uyutulması ne dinimizle ne de insanlıkla bağdaşmaz. Birçok Avrupa ülkesi kendilerine has usuller çerçevesinde uzun vadede bu sorunu çözüme kavuşturmuştur. Birkaç istisna ülke dışında uyutma prosedürünü radikal bir şekilde uygulayan ülke bulunmamaktadır. Bu sebeple radikal bir ötenazi politikasını benimsemek sorunun çözümü açısından insancıl olamaz. İzlenmesi gereken yöntem barınağa alınan köpeklerin kısırlaştırılıp yeniden sokağa bırakılmamasıdır. Toplatılan hayvanlar uygun yaşam koşulları çerçevesinde barınaklarda kalmaya devam etmelidir. Merkezi yönetim barınakları denetlemekle sınırlı kalmamalı, gerekirse bu barınakların yapımını da üstlenmelidir. Aksi takdirde sahipsiz sokak hayvanı popülasyonu ile mücadele etmek mümkün olmadığından üzücü olayların tekrarlanması olası hale gelecektir.
Değerli arkadaşlar, iktidarın popülist politikalarından bir diğeri olarak önümüze getirilen bu kanun teklifi sorunu çözmeyi hedeflememekte, bundan sonra yaşanacak olaylarda faili teke indirme amacı gütmektedir. Kanun teklifi birçok hususta noksanlıklar içermektedir. Bu hususlardan bir tanesi de kontrolsüz bağış kampanyaları mevzusudur. Mevcut kanun teklifi güncel şekliyle bu hususta bir düzenlemeye yer vermemiştir. Basında, sosyal medyada sıklıkla yer alma, e, alan bir husus var ki kampanyalar aracılığıyla toplanan yardımların yerine ulaştığı hususu ciddi bir tartışma konusudur. Hayvanseverlerin yapmış olduğu bağışların denetimi elzemdir. İktidar teklif gerekçesinde bu sorundan bahsetmesine rağmen konu ile alakalı bir düzenleme getirmemiştir. Yapılması gereken bağışların bireylere değil de belediyelere ve konu ile alakalı faaliyet yürüten tüzel kişilere yapılması zorunlu kılınan bir düzenleme olmasıydı. Fakat ne yazık ki kanun teklifinde bunu görememekteyiz. Sayın milletvekilleri, her yıl tartışmakta olduğumuz sorun sebebiyle üzücü olaylara şahitlik ediyoruz. Birçok vatandaşımız bu olaylar sonucunda yaralanıyor, hayatını kaybediyor. Acılı aileler isyan ediyor, şikayet ediyor fakat sonuç alamıyor. Gönül isterdi ki getirilen kanun teklifi vatandaşlarımızın yüzleştiği bu problemi insancıl bir şekilde çözsün. Fakat görülmektedir ki geçmişte çıkarılan kanunlar gibi bu kanun da dertlere derman olamayacak, düzen aynı tas edecek, düzen aynı tas, aynı hamam olarak devam edecek diyor. Bu duygularla genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Aynı mahiyetteki önergeleri oylamadan önce yoklama talebi var.
Aynı mahiyetteki önergeleri oylamadan önce yoklama talebi var.
Yoklama. Koçyiğit,
Sayın Koçyiğit,
Parlak,
Parlak,
Sayın Parlak, Sayın Koca,
Koca, Sarıtaş,
Sarıtaş, Demir,
Sayın Sarıtaş, Demir, Sayın Demir,
Demir,
Çelenk Özen,
Sayın Çelenk,
Kaya,
Kaya, Düşünmez,
Sayın Kaya,
Düşünmez,
Sayın Düşünmez, Sayın Türkoğlu,
Türkoğlu,
Olan,
Olan,
Sayın Kolan,
Olan,
Konukçu,
Konukçu,
ne?
Konukçu,
Sayın Konukçu, Kuntayan, Sayın,
Kuntayan,
Kordu, Kordu,
Sayın Kordu,
Hülakü,
Hülakü,
Sayın Hülakü, Sayın Bartin, Sayın Otlu,
Bartin, Otlu,
Fırat, Fırat,
Şenyaşar,
Sayın Şenyaşar, Sayın Fırat, Evet.
Uçar.
Sayın Uçar. Ondan sonra ne?
Güneş altı. Güneş altı. Güneş.
Sayın Güneş.
Yoklama için üç dakika.
Yoklama için üç dakika süre veriyorum. Başlatıyorum. Buyurun.
Bir tanesini sanki söylemedim.
Toplantı yeter sayısı vardır. Aynı mahiyetteki önergeleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okutuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan yüz altmış sıra sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin on ikinci maddesinin beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanunun otuz birinci maddesinde yer alan üç bin iki yüz seksen beş sayılı Hayvan Sağlığı ve Zabıtası Kanunu, dört bin altı yüz otuz bir sayılı Hayvan Islahı Kanunu ibaresi beş bin dokuz yüz doksan altı sayılı kanun biçiminde değiştirilmiştir şeklinde değiştirilmesini saygılarımızla arz ve talep ederiz. Ömer Fethi Gürer Niğde, Ayhan Barut Adana, Bekir Başevirgen Manisa, İlhami Özcan Aygun Tekirdağ, Barış Karadeniz Sinop, Sibel Suiçmez Trabzon, Kadim Durmaz Tokat, Umut Akdoğan Ankara Milletvekilleri.
Komisyon önergeye katılıyor mu?
Katılamıyoruz Sayın Başkanım.
Önerge üzerinde söz isteyen Ankara Milletvekili Sayın Umut Akdoğan. Buyurun Sayın Akdoğan.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, gerçekten bu görüşmelerin sonuna geliyoruz. Ama kafamda bir soru işareti gitmiyor. Köpek sevmezsiniz, kedi sevmezsiniz, börtü sevmezsiniz, böcek sevmezsiniz, ağaç sevmezsiniz, orman sevmezsiniz, emekliyi sevmezsiniz, emekçiyi sevmezsiniz, yazarı sevmezsiniz, sanatçıyı sevmezsiniz. Sizin Tayyip Erdoğan dışında sevdiğiniz bir canlı yok mu ya? Yok mu Allah aşkına? Yok mu? Bakın, bakın. Madem durum öyle, madem durum öyle, bu kadar konuştuk. Bu işin üzerinde bir vicdan, bir merhamet etmeniz lazım. Zaten siz köpeği, börtüyü, böceği sevmiyorsanız beni hiç sevmeyin ya. Emekliyi, emekçiyi sevmiyorsanız beni hiç sevmeyin. Ağacı, ormanı sevmiyorsanız beni hiç sevmeyin. Ağacı katleden sizsiniz. Ormanları kesen sizsiniz. İnsanları perişan eden sizsiniz. Her şeyi bitirdiniz. Sıra geldi köpekleri öldürmeye. Biz buna buradan bu yasayı geçirseniz de müsaade etmeyeceğiz, müsaade etmeyeceğiz, müsaade etmeyeceğiz. Bunu bilin. Değerli arkadaşlar, bu işi kısa vadede çözmek vicdansızlıktır. Bakın, bu işi kısa vadede çözmek vicdansızlıktır. Bu işi uzun vadeye bırakmak umursamazlıktır. Bu işi orta vadede çözmek akılcılıktır, akılcılık. Sizin, sizin kendinize örnek aldığınız dönem bin dokuz yüz onlu dönemlerdir. Ne oluyor bin dokuz yüz onda? Çok konuşuldu bu kürsüde. Sivriada'ya köpekleri topluyorlar, götürüyorlar. Onlar da sizin gibi alelacele bir anda bu işi çözmek istiyorlar. Ne oluyor biliyor musunuz? Sene bin dokuz yüz on. bin dokuz yüz on ikide Doktor Cevdet Paşa İstanbul Belediye Başkanı oluyor. Ve hatıratında şunlar yazıyor. Diyor ki iki sene sonra göreve geldim. İstanbul sokaklarında otuz bin köpek vardı. Yani biz kabul ettik, siz de elinizi kana buladınız, bu köpekleri topladınız, öldürdünüz. Sokakta kalan tek tük köpeklerden yine bu popülasyonun artacağına emin olun. Dolayısıyla sonuç alamayacaksınız. Kiminiz diyor ki ben rektördüm, köpek besledim. Kimi diyor ki bana köpek fotoğrafı gösteriyor. Kimi ben çocuktum, köyde köpek besledim. Ya arkadaşlar, bir problem var. Siz bu köpekleri beslediyseniz, bu kadar hayvan seviyorsanız ve buna rağmen bu yasayı getiriyorsanız bu çok büyük bir problem, değil mi? Ha içinizde zerrece hayvan sevgisi yoksa bunu da istismar ediyorsanız bu da bir problem. Değerli milletvekilleri, kısırlaştırmanın bu işin bir çözümü olduğunu söyledik.
Kısırlaştırma yapılabilir mi? Yapılabilir. Veterinerler diyor ki biz bu köpeklerin yüzde yetmişini altı ay içerisinde, tamamını bir yıl içerisinde kısırlaştırırız. Nokta. Ve veterinerler diyor ki biz doğanı öldürmeyiz. Biz doğmasını engelleriz. Bunu yapabilecekler, niye yaptırmıyorsunuz? Bir, bu işi yapacak para var mı? Bu işi sizin bulduğunuz yöntemin yarı parasına hem de hiç elinizi kana bulaştırmadan yapma imkanı var. Bir yasa var mı? Var. Bu mevcut yasa yeterli mi? İşini bilene yeterli. Sizin gibi iş bilmezlere yetersiz. Ama yine de eksik var diyorsanız gelin bu yasadaki eksiği tamamlayalım ama böyle değil. İnatla bu yasayı uygulayabilir misiniz? Bir, belediyelerimiz bu yasayı uygulamaz. İki, belediyelerimiz uygulasa ki olmaz, veterinerler yapmaz. Üç, veterinerler yapmayı kabul etse sokakta hayvanseverler bu işe müsaade etmez. Dolayısıyla bunun uygulanabilir yanı yok. Diğer bir sorum. Ya siz hiç evde çocuğunuzla, torununuzla, karınızla, eşinizle, dostunuzla konuşmuyor musunuz? Hangisi buna onay veriyor? Eğer, eğer çocuklarımız, çocuklarınız bu kadar meseleye rağmen bu olaylardan habersizse bir sorun. Haberliyse, duyarsızsa bu bir sorun. Duyarlı ve size söylemelerine rağmen siz umursamazsanız bu başlı başına diğer bir sorun. Değerli milletvekilleri, bu konuya çok çalıştık. Bu konuyla ilgili incelemelerimizi yaptık ve sonuçta bu sorunun çözümü olduğunu bulduk. Bakın bu reçeteyi şimdi grup başkan vekilimize vereceğim. on madde yazıyor burada. Bir, bütçe ayırmak zorundayız. İki, aşılama yapmak zorundayız. Üç, kısırlaştırma seferberliği yapmak zorundayız. Bakın kısırlaştırma değil, seferberliğini yapmak zorundayız. Dört, çipleme yapmak zorundayız. Terk eden zalimlere caydırıcı ceza vermek zorundayız. Beş, sahiplendirmeyi çok büyük bir kampanya haline getirmek zorundayız. Altı, barınaklar değil, bakım evleri yapmak zorundayız. Yedi, ithalata yasak koymak zorundayız. Sekiz, kontrolsüz satışı yasaklamak durumundayız. Dokuz, üretim çiftliklerini çok sıkı denetlemek durumundayız ve mutlaka gönüllülerle işbirliği yapmak zorundayız. Bunu yapalım. Üç sene içerisinde bu sorun bitecek. Kimsenin eli
Evet. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir. on ikinci maddeye oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Birleşime on dakika ara veriyorum.